Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Öncelikle şöyle bir Bitcoin'i değerlendirelim çünkü geri çekmeye başladı. Daha önceki videomda da söylemiştim, şu boşluğu doldurabilir demiştik ve doldurdu. Hatta daha altına da ne yaptı? Attı. Ee, bizim için şu an beklenecek nokta neresi? Bunu bir söyleyelim. Daha önce şöyle CoinMarketCap'in toplam değerine bir bakalım. iki trilyon beş yüz on dört milyar dolar seviyesinde yaklaşık yüz milyar dolarlık bir geri çekiliş söz konusu olmuş. iki trilyon altı yüz milyar dolara aşmıştı burası. Ee, şöyle baktığımız zaman Coin üç yüz altmışa Bitcoin'in altmış bin üç yüz on dokuz dolardan işlem gördüğünü, yüzde dört nokta kırk yedilik bir değer kaybına sahne olduğunu görüyoruz. Dominansında yüzde kırk altıda olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum'un üç bin dokuz yüz yetmiş dört dolardan işlem gördüğünü, yüzde üç nokta yirmi ikilik bir değer kaybına sahne olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle her yerinde kırmızıya döndüğünü görüyoruz. Ee, şöyle Bitcoin'in geri çekilmesinde e, ne kadar süreceği önemli. Yani bu Bitcoin'in geri çekilişinde eğer e, daha aşağılara giderse altcoin'lerdeki hareketlenmeyi nasıl etkileyeceğini e, görmek açısından diyorum. E, biz altmış beş bin altı yüz altmış doların e, altında kaldık. Yani burayı demiştik ki yani aşmakta zorlanır çünkü Fibonacci'deki en üst seviye burasıydı. Buradan bir geri dönüş olursa dedik aşağı yönlü hareketi hızlı, ani olabilir dedik. Nitekim öyle görünüyor. altmış beş bin altı yüz altmışın üstünde tutunamadı. Şimdi tutunmamız gereken nokta, hatta şuradaki boşluğu da dedik ki altmış bir bin doldura, doldurması gerekir demiştik ve doldurdu. Hem de güçlü bir e, gövde mumuyla doldurdu. Şimdi altmış bin yedi yüz otuz altı dolar seviyesinin üzerine eğer Bitcoin atamazsa buradan çekeceği nokta elli dokuz bin beş yüz on üç dolar seviyesi ilk etapta olur. Oradan da aşağı atarsa arkadaşlar elli sekiz bin beş yüz seksen yedi doları bize gösterir. elli sekiz bin beş yüz seksen yedi doların e, üzerinde kalabilirse, hani iğne şeklinde bunun altına atabilir, elli sekiz binden elli yedi bine kadar atabilir ama tekrar elli sekiz bin beş yüz seksen yedi doların üstüne çıkması gerekir. Yoksa e, daha da aşağı yönlü hareketle elli beş bin yetmiş yedi dolar seviyesine kadar e, bizi geriletebilir. Burada alımla desteklenmesi önemli. Hani kurumsallar falan girmişti, tamam bir anda çok iyi gidiyordu ki kesinlikle normal bir ilerleyiş değildi. Bunu nereden anladık? Normal bir çıkış olmuş olsaydı altcoin'lerin fırlaması, her birinin ayrı pump yapması gerekirdi bu kadar yükselişte. Ama hiçbirisi pump yapmadı. Dediğimiz gibi daha önceki bu AVAX'ta yaşanan durum, hani A X S de buna benzetilebilir. Bitcoin düşerken Bitcoin'in yükseldiğini görülünce herkes oraya yüksel, yüklenmişti ve onlar da aşırı derecede Değer kazanmıştı. Burada da Bitcoin'de de aynısı oldu gibi geliyor bana. Çünkü sürekli piyasaya para girdi ama bu piyasaya giren para hep Bitcoin'e aktı. Ee, birileri peşine taktı yani. Balinalar diyelim işte girdi, yükselişe gördükçe diğer kişiler de Bitcoin almaya başladı. Daha sağlam hem işte düşmez gibi düşünülerek Bitcoin'e yatırım yapıldı ve bu da fiyatın aşırı e, yükselmesine sebep oldu. Buradan şimdi Bitcoin geri mutlaka, hani hiçbir şey sürekli gitmez. Gördük de bunu geçmişte, mutlaka düzeltmelerini yapacak. Yalnız buradaki düzeltmeler e, şurada gayet güzel gidiyordu. Hani bir çıkış, ardından küçük düzeltmeler, ardından küçük düzeltmeler ve yukarı yönlü hareketini sürekli düzenli olarak yapmıştı. Burada ise düşüşlerin daha hareketli, daha çok kırmızının olduğunu, e, düşmeye daha istekli olduğunu görüyoruz aslında. Yani satış yedikçe bugün e, CoinMarketCap'in toplam değeri iki trilyon beş yüz milyar dolar diyoruz ya, yani buradan bir yüz milyar dolar daha çıktığı anda biz elli beş bin dolar seviyesine kadar Bitcoin'in gerilediğini gözlemleyebiliriz. Ee, burada patır patır bir dökülme nasıl çıkarken e, sürekli bir çıkış gerçekleştirmişti. Düşerken de kademeli kademeli düşebilir. Hatta aniden şuradaki gibi ani mumları da atmasını biz bekleyebiliriz Bitcoin'den. Ee, ama toparlayabilirse, altmış bin yedi yüz otuz altı dolar seviyesinin üzerinde toparlayabilirse buradan ani bir hareketle yukarı yönlü hareketi vurdurup işte altmış üç bin dolarları tekrar bize gösterme imkanı olabilir. Ama orayı aşar mı? İşte e, burada gidiş gelişleri mutlaka yaşayacaktır. Aşağıya gidiyor gibi yapacak, tekrar yukarı çıkar gibi yapacak. Ama e, burada döneceği noktalar önemli. Dönerse buradan geriye bu sefer çıkardığı mum kadarını tekrar aşağı yönlü hareketle e, bize elimizde patlatabilir. E, o yönüyle değerlendirmek lazım. Ravencoin bir hareketlenmişti ama uzun bir aradan sonra hareketlenmişti. Ancak e, geri çekmişti. Tekrar bir daha orta bölgesinden bir daha vurdu. Hatırlarsanız geçmişte Ravencoin'in e, pump yapmıştı. yüzde yüz, ben yüzde yüzde satmıştım. Ondan sonra e, bir gün sonra, e, iki gün sonra yüzde iki yüz elli bir daha artış gerçekleştirmişti. Hatta Ravencoin'imi sattığım için pişmanım diye de bir video o zaman hazırlamıştım. E, şu anda Ravencoin Bitcoin'den daha farklı hareket ettiği söylenebilir. Burada aşamadığı bir nokta var arkadaşlar. Şu seviye şu an aşamadığı nokta. Eğer burayı aşabilirse bir daha yeşil mum atarak aynen bu seviyede yüzde on ikilik arkasından yüzde on beşlik bir yeşil mumu daha e, bize gösterebilir. Çünkü şurada çektiğim yerin üzerine attı bu e, çubuğu. sıfır on iki elli dolar önemli arkadaşlar. sıfır on iki elli doları aşmakta zorlanıyor. Eğer bu sıfır on iki elli doları aşabilirse bir sonraki bantta geleceği yer e, Aşağı yukarı yani on dört seksenleri bize gösterebilir. Yeter ki bu bunu çekmesin. Yani şu üç kırmızıyı yeşil olarak yemesi ve bunun üzerinde de bırakabilirse daha hızlı bir hareketle saat üçteki mumda mesela şunun üzerine gövde mumunu koyabilirse, yani bu gövde mumunu burada bırakıp bu gövde mumunu yeşille buradan başlatabilirse on iki ellinin üzerinde biz yüzde onluk bir artışı daha gözlemleyebiliriz. Tabii ki şu an Bitcoin'deki geri çekilişle bağıntılı aslında çıkacaktı, çıkacak görünüyordu. Ee, ancak Bitcoin'in geri çekilmesiyle bir tedirginlik olduğu için piyasaya giren kişi biraz temkinli davranıyor diyebiliriz. Ama Ravencoin'de umut olur mu? Neden olmasın? Çünkü çok uzun süre bekletti. Ravencoin'in seviyeleri, daha önce gördüğü seviyeler e, en yüksek işte yirmi altıları görmüştü ama Ravencoin'in e, geçen yıldan bu yana e, daha üst seviyelerde e, çıkması beklenir. Yani sıfır elli iki dolarları falan görmesi aslında beklenir. E, işte piyasa tam çıkış yakalayacağı yerde işte Bitcoin dedik ya, hani çıkıyor. Normalde bir sürü pump olması gereken neden olmadı diye fake bir çıkış diye söyledik. E, normalde işte Bitcoin'in bir yataya bağlaması durumunda diğer coinlerin de artık alımlarla desteklendiği anda bir anda fırlayabilecek e, olduğunu görebiliriz buradan. E, umarım Ravencoin daha yukarı yönlü hareket yapar ve e, herkese kar getirir diyelim. Şimdi Ravencoin'den sonra Ethereum'u bir değerlendirelim. Arkadaşlar Ethereum'u da değerlendirirsek, Ethereum'da daha önceki videomda söylemiştim. Hani şu boşluğu doldurabilir demiştik. Daha e, hemen ince mumları atarak doldur, e, inmişti ama gövde mumu şeklinde dolduracak gibi görünüyor. E, ve burayı doldurursa zaten üç bin sekiz yüz yetmiş altı dolar seviyesine kadar Ethereum indirebilir arkadaşlar. E, dikkatli olmak gerekir. üç bin sekiz yüz yetmiş altı dolar e, ilk, ilk olarak bunu mesela üçteki ve yedideki mumla üç bin dokuz yüz yirmi sekiz dolara kadar indirip e, ondan sonrakinde üç bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar indirirse bunun üzerinde tutunmasını beklememiz gerekir. Eğer bunun üzerinde tutunamazsa daha da aşağı salarak üç bin yedi yüz altmış dört dolar seviyesine kadar geriletebilir Ethereum. E, H O T'a bakalım. H O T için seviyemiz aynı duruyor. sıfır sıfır doksan dört elli sekizin üzerinde tutunuyor H O T. Aniden çıkış sergileyebilir. Hani bunun altına inmediği sürece e, H O T'ta korkulacak durum yok. Ama eğer inerse bu sefer sıfır sıfır doksan bir sıfır altıyı bize gösterebilir. Burada yukarı yönlü hareketle de sıfır sıfır doksan dokuz kırk dördü göstermesi beklenebilir. Sol hareketliydi. Ee, bir miktar geri çekti. Tabii düzeltmesini yapacaktır Solana. E, mecbur yani bunu yapmaya.
Şimdi Solana'da e, çok iyi bir çıkış sergilemişti. E, şu an düzeltme yapıyor gibi ama bize yüz doksan altı kırk birin altında gövde mumunu bırakırsa, üçteki mumu mesela atarak bunun altında bırakırsa yüz doksan altı kırk birin bu sefer yüz seksen dörde kadar geri çekme durumu var. Şu an itibariyle yüz doksan altı kırk birde destek bulmuş görünüyor. yüz doksan altı kırk birde desteği devam ederse, hani diğer mumu da kırmızı atabilir ama yüz doksan altı kırk birin üzerinde bırakabilirse tekrar iki yüz sekiz doları bize göstermesi mümkün olabilir Solana'nın. E, tabii bu Bitcoin'e de bağlı. Şu an Bitcoin'in e, ani bir düşüşü, hareketlenmesi ki öyle şeyler olabilir şu an Bitcoin'de de. E, ani böyle aşağı yönlü hareketlerinde e, altcoin'lerde de biz bu hareketlerin e, daha hızlı olabileceğini düşünmemiz gerekir. E, onun için temkinli olmakta yarar var arkadaşlar. C H Z'ye bakalım. Evet, C H Z şu an itibariyle bir türlü aşamadığımız nokta sıfır otuz iki otuz beş doların üzerine hiçbir zaman atamayacak, atamıyor da. Ee, yani bizim şurayı geçmemiz gerekiyordu otuz üç altmış yediyi ve en önemli geçmemiz gereken nokta da sıfır nokta otuz dört seksen dokuz dolardı. Buraya yaklaşamadı bile. Ee, o yüzden tedirginlik devam ediyor. sıfır otuz dört seksen dokuzu C H Z'nin e, aşması gerekir ki diğer kırk dört kırk beş sıfır kırk beş yirmi bir dolar seviyesini bekletsin. Şu an itibariyle C H Z'de işler iyi gitmiyor. E, ani hareketlerle bir bakıyorsunuz aniden aşağıya doğru indiriyor. Sonra bir bakıyorsunuz aniden çıkartıyor. üç kırmızı üç yeşil, yani mantık hep aynı. E, ne zaman toparlayacak şu an için belirsiz. E, biz uzun zamandır bekliyoruz ama bir türlü istediğimiz sonuç gerçekleşmiyor. Umarım bundan sonra iyi olur ve bekleyenler karını alır diyelim arkadaşlar. Piyasa biraz sıkıntılı bu süreçte. Biraz siyasi olayların da etkisi var. Pandeminin tekrar işte İngiltere'de, başka ülkelerde kapanma durumlarının söz konusu olması coin piyasasındaki tedirginliği arttırdığı gibi, hatırlarsanız coinlerin artışı da pandemi de olmuştu. Herkes kapanmalar olduktan sonra e, yatırım yapacak yer arayıp, hani şirketler tutup da inşaat yapmadı, bir şey yapmadı, yeni yatırım yapmamışlardı. Ne yaptı? Parasını aldı. Buralara girip işte buraya bir yatırım olarak görüp girenler sayesinde piyasa coşmuştu. Ee, tekrar bu pandemi olayları gerçekleşecek olursa, bazı yerlerde kapanmalar gerçekleşecek olursa yine e, aynı şekilde coin piyasasındaki para miktarının arttığı gözlemlenerek bazı coinlerde hareketlenmenin yaşanması da mümkün olabilir. Tabii ki politik gelişmeler, siyasi gelişmeler de e, bu piyasayı yakından ilgilendiriyor. E, umarım hayırlı olur. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.